Aç bildirimi, yeni gelecek video. Gelecek yeni video, gelecek kripto. Baykuş'un önerisi, geç olmadan koş. Kaliteli analizler Baykuş'ta hep bol. Aç bildirimi, yeni gelecek video. Gelecek yeni video, gelecek kripto. Baykuş'un önerisi, geç olmadan koş. Kaliteli analizler Baykuş'ta hep bol.
Kripto Akademi'den yeni bir içerikte herkese merhaba, ben ByKush. Dostlar, makro grafiklerine devam edeceğiz. Bu içerikte RWA coinlerini inceleyeceğiz. Ondan önce A grubu coinlarda bir 2-3 tane daha ilave edeceğim videolarımın altına. Mustafa Hoca'dan güzel birkaç tane coin geldi. Bir onları yorumlamaya çalışalım. Bir de sezon başladıktan sonra yine kar aldığımızda hangi coin'e nereden ne şekilde girebiliriz, ona da bir iki örnek yapmaya çalışalım. Geçen turda meme coin'ler iyi yürümüştü. Onların içerisinden güzel bir örnek bulabiliriz. Onun haricinde videolar çok az izleniliyor. Güzel bir sezondayız. Sezonumuzda bir sürü insan ne şekilde yol alacağı meçhul. Keşke biraz bu stratejiden haberdar olsalardı. Öğrendiğim kadarıyla SPK bizlere sınırlama getirmiş. Yani o yüzden videolarımız herkesin önüne düşmüyor. Yüce devletimize yeni kaynaklar lazım. Hayır, sorun değil, SPK'nın istemiş olduğu ücretleri veririz. Karşında da bize şöyle bir sertifika verecekler. Ondan sonra hem para vermiş olacaksın hem hiçbir şeyden bahsedemeyeceksin. Onların yasakladığı konulara kesinlikle değinemezsin. İndiğin anda da ceza yersin, lisansın iptal edilir vesaire vesaire. Düşünsene, durduk yere özgürlüğüne <laughs> pranga vuracaksın ve o pranganın da parasını senden alacaklar. Çok ilginç yerlere gitmeye başladı bu ülke gerçekten. Emeklerin durumu ortada. Yıllarca devletine çalış, çabala, maaşlarından kesinti yap. Ondan sonra bugün yaşamış olduğun zorlukları yaşamaya mecbur bırakıl. Kadınlarımız öyle, can güvenlikleri yok. Çocuklarımız öyle, can güvenlikleri yok. Hastanelerimiz öyle. İçler acısı durumda ki aydınlanma dönemindeyiz. Önümüzdeki dönemlerde hastane olsun, pastane olsun, her tarafla ilgili çok ciddi sorunlar ve olaylar ortaya çıkacak. Sokak hayvanlarımız keza öyle, iyice yaşanılmaz hale geldi. Artık çok coşarlarsa yapacak bir şey yok burada. Laptopumuzu kapatacağız, fişimizi çekeceğiz. Başka ülkeye gideceğiz. Kendi ülkemize geldik. Artık başka ülkelerde yabancı olmaktan bıktık. Başka ülkelerde ikinci sınıf vatandaş olarak görülmekten bıktık ki bu dönemlerde yurt dışında Türk olduğunu hiç dile getirme. Bir işin olacağı varsa dahil olmuyor. Zaten kimse de şu anda vize alamıyor, görmüş olduğunuz üzere. İyice içinden çıkılmaz hale geldi. Şehirlerdeki suç oranları, her şey çok farklı noktalara geldi maalesef. Hatırlayın 2012 için ne söyledik? Artık dişil dönem başlıyor. Şu anda da onun tam dip noktalarını sıyırıyoruz. Çocuklar, hayvanlar, doğa, bunların hepsi dişil enerji altında kayıtlı ve şu anda da her biri çok ciddi dip noktalarını yaşıyorlar. Merak etmeyin, bu döngüler değişecektir çünkü evren döngüler üzerine kurulu ve zıtlık yasası var. Bugün en dibini yaşayanlar yarın yine de en tepe noktalara gelecektir. Ama bu şimdiki hükümetlerle olmayacaktır. Israrla apolitiyim, ısrarla herkesin apolitik olmasını diliyorum. Zannediyorum artık toplumda uyanmaya ufaktan başladı. Evet, fazla vakit kaybetmeden hemen hızlıca konumuza girelim.
Öncelikle Bitcoin'a biraz değinelim. Dün görmüş olduğunuz gibi burada yeşil mum yakmıştık ve yine yukarıya gitmek istediğini konuşmuştuk. Aynen bu şekilde 101.000 hatta 101.800'leri falan gördü. Ve burada Tenkan mavi hat, kırmızı hattı pozitif anlamda kesmiş oldu. Şu önümüzdeki 4 saatlik mumlar içerisinde ya yukarıya ya da tekrardan aşağıya bir kırılım gelebilir. Bu simetrik üçgen her iki tarafa da eşit kırılım yapma ihtimali var. Burada önemli olan eğer aşağı kırılım gelirse bulutun üzerinde kalmak, şuradaki destek hattında kalmak. Eğer bulutu aşağı kırıyorsak bilin ki şuradaki iğneyi doldurmaya gidiyoruz. Ama zannediyorum önce bir tur aşağı dalgalandırabilirler. BTC'de olan arkadaşlar muhakkak stopla gitsinler. Bulutun alt kısmını stopla bekleyebilirim. Kijun'un altını stopla bekleyebilirim ama Kijun'la bulut o kadar yakın ki burada hızlı bir iğne atıp yukarı doğru toparlama ihtimali de olabilir. İşte böyle belirsiz olan noktalarda stoplarınız size ciddi anlamda iyi bir yol arkadaşı olur. Onun dışında videoların altına Mustafa Hoca AC Coin'u sormuştu. Görmüş olduğunuz gibi bunda çok fazla bir verisi yok. Aşağı iğne atmışız ve an itibariyle o bölgeyi hemen hemen tamamlamışız. Ve çok güzel bir nokta burası. Bakın tam Tenkan geçiliyor. Bunu birazcık daha büyütelim. Tenkan daha yeni geçiliyor. Bu Kijun hattı 4, hemen hemen 4.20'ler civarında. Buradan buraya kısa vade kovalanabilir. Bunun kırılmasını da bekliyoruz. Tıpkı diğer coinlerde olduğu gibi yukarı yönlü hacim kazanmasını bekleyeceğiz. Şu anki fiyatı 3.58. Burada TP1 denilen nokta 14 dolar. Belki bir %20 burada, %20 bu noktada ve %20 de bu noktada kar alabilirim. Eğer bunu sepetime dahil edersem. Ve yukarı yönlü yine Fibo'yu kullanaraktan stoplarımı her bir Fibo istasyonu gelmeden yakınlaştırır, öyle beklerim. Bir diğeri Arkham, Arkham Intelligence platformunun yerel tokenidir. Bu platform blockchain verilerini analiz ederek cüzdan adreslerini gerçek dünya kimlikleriyle ilişkilendirme üzerine odaklanır. ERC20 platformu yani Ethereum tabanı üzerinde hareket eder. Proof of Stake mekanizmasını kullanır ve toplam arzı da 1 milyar token olarak belirlenmiştir. Bu 5 centlerden lansman edilmiş, şu andaki geçen mini boğanın başlangıcında hemen hemen 55 centlere yakın bir değerden 4 dolarlara yakın bir değere sıçramayı başarmıştı. Şimdi buna da tekrar aynı şekilde bir çanak çizdiğiniz anda şu TP1 hemen hemen zaten fiyat olarak birbirlerine çok yakın. Belki TP2'de de değil, daha yukarı bir hedefi de baz alabilirim. Şuradan bir Fibo'muzu çektiğimiz an bize daha yukarıdaki hedefler 10 dolar, 12 dolarları vermekte. Yeni bir projeye dün RLC'de bahsettiğim gibi bir sıçrayış da gelebilir. Bilemeyiz tabii ki. Yani belki gerçek anlamda bir %20 bu noktada kar realize edebilirim. Zaten 3x yaptığı için bu noktaya kadar. Daha sonra yukarılara doğru hedefi geldikçe stopla takip etmeye çalışırım. Böyle coin'de belki doğrudan kar realize etmezsiniz. Hedeflere yaklaştığınız zaman artık stopunuzu günceller ve yaklaştırırsınız ve stopunuzu bütün sepetinizdeki coin için koymazsınız. Sadece bunun %30'u, %40'ı gibi bir kısmı stoplayabilirsiniz ve bu şekilde coin'la birlikte yürürsünüz. Belki ikinci kademenizi şu bölgelerde 12-13 dolarlarda almış olabilirsiniz. Bu tamamen kişinin stratejisine, risk iştahına, ekranı takip edebilmesiyle alakalı, bir de sabırlı olacak ve panik olmamakla alakalı. Evet, bir diğeri Atlas Coin aslında Star Atlas projesinin bir tokenidir. Star Atlas, Solana blok zincirinde yer alır. Oyunculara Metaverse dünyasında keşif yapma imkanı sunan bir oyun ekosistemidir. Bu tokeni kullanan oyuncular bu token ile oyun içi varlıkları satın alabilirler, ticaret yapabilirler ve çeşitli oyun içi etkinliklerde de yer alabilirler. Proje blockchain teknolojisini kullanarak merkeziyetsiz bir yapı sunmayı hedefler ve NFT'ler gibi özellikleri kullanıcıların dijital varlıkları üzerinde tam kontrol sağlanmasına olanak tanır. Yani ne zaman Solana hareket etmeye başlar ya da NFT'ler hareket etmeye başlar, her ikisi de bu coin'a yarayabilir. Kendisi şu anda Binance'te yok. Binance'e girdiği zaman belki güzel bir sıçrayışla yakalayabiliriz. Ben oyun coin'lerinin de bir ara zamanı gelmesini beklerim. Ne zaman insanlar evlere kapanmak zorunda kalırsa bu sektörler birazcık daha hızlanır. Geçen büyük döngümüzde vardı. O zamanlar çıkmıştı ama ben sepetime dahil etmemiştim. Her bir coin'u da artık alamayız. Her bir coin'a da yatırım yapamayız. Ama görmüş olduğunuz gibi 8 centlerden 22 centlere kadar çıktı. Çok ciddi bir sıçrama olmadı. Fakat ondan sonra çok ciddi anlamda değer kaybına uğradı. Şu anki fiyatı 0.006, yani hemen hemen yarım sent civarında dolaşıyor. Eğer bu büyük görünüme bir çanak çizersek TP2 bize çok yukarıda bir değer veriyor. Gelir gelmez bunu bilemeyiz. Neden olmasın? Belki gelebilir. Ama eğer bunu sepetime dahil edersem ve bu fiyatlardan giriş yaparsam, bakın daha henüz bulutun altında, şu kademelerde ben en azından şu bulutun üst tarafı gelmeye başlamasıyla birlikte ben sepetimdeki %50'sini satar, öyle devam ederim. Eğer TP2 gelirse bir %20 daha satarım. Eğer yukarıya da gitmiyorsa tekrardan düzeltme ile birlikte bir %20 satmış olabilirim. Eğer olur TP2 gelirse bu kez o %20'yi de oraya bırakmış olurum ve geride de sepetimde bir %10'luk kısım bırakmaya özen gösteririm. Fazla vakit kaybetmeden hızlı bir şekilde RWA'lara geçelim. Videonun sonlarına doğru da yürüyen coin'ları ya da kar aldığımız coin'larda ne zaman hangi coin'ların yürümediğini ne şekilde görebiliriz ya da iyi alım noktalarında dolaştığını ne şekilde tahmin edebiliriz derseniz onu da videonun son kısımlarına bırakmış olacağım. RWA kısmında Binance Global'i kullanacağım. Orada yaklaşık bir 14 tane coin var. Belki bu videoyu da iki bölüme ayırmış olabiliriz. O yüzden fazla vakit kaybetmeden başlamış olalım. Evet, yine aynı şekilde Google amcaya geliyorum. Buraya Binance RWA diyorum ve karşıma tekrardan o güzel liste çıkıyor. Ve Binance'deki RWA'lar bu şekilde aşağı doğru market kapitülasyonlarına göre sıralanıyor. En başta AVAX var. ICP, OM, MKR, Pendle, SNX diye aşağı doğru gitmekte.
Atıyorum BTC Türk'te mi hesabınız var? O da bana çok gelir, çok sık sorulur. O zaman BTC Türk dün videonun altına Murat Üstadımız yazmıştı. Başka hani borsalarda da bakalım diye. Bütün hepsine bakamayız. Vakit çok dar. Hızlı bir şekilde Binance'dekilerini ele alalım. Zaten Binance'de olanlar bazı borsalarda da oluyor. Ama sizler de bu şekilde BTC Türk atıyorum yapay zeka coinleri derseniz karşınıza bakın burada çıkmış olacak. Aşağı doğru indiğinizde bakın burada AGX, FET, GRT var. Gerçi AGX, FET'in altında birleştiler. Bu sayfada neden bu güncel değil? FET var, GRT var. Bunlar güzel, zaten projelerini inceledik. NMR var. Bunu da projesini inceledik. Ocean de FET'in altında buluştu. Burada olmamalı. Bu sayfaların güncel olması lazım. Bakın RLC var. Dün yaptık. Render vardı. Onu da dün yaptık. Bu kadar. Bizim çok ciddi anlamda sorunumuz var. Bu ülkede yaşamak birazcık daha şans eseri oluyor galiba. BTC Türk'e sesleniyorum. Dönem başladı, sayfanızı güncelleyin arkadaşlar. Ta Mayıs 2024'te kalmışsınız. Evet, konumuza geri gelelim. AVAX USDT'yi zaten geçen günlerde yapmıştık. Bunu hızlı bir şekilde geçiyorum. Evet, ICP makroya geldiğimde bunun çok ilginç bir grafiği var. Ne yapar, ne eder bu boğada? Gerçekten kestirmesi zor ama RWA projesi adı altında da olduğu için o bölüm hype yaşarsa buraya da etkisi olur ama ne kadar gider? Şimdi az sonra size inanılmaz değerler, inanılmaz rakamlar göstereceğim. Gelmez mi, gelir mi? Yani medyum değiliz, gerçek anlamda değiliz. Stratejili giderseniz ve yeterince risk dağılımı yaparsanız, kademeli de alıp satmayı bilirseniz o zaman en kötü projeden bile para kazanabiliriz. Bakın burada haftalıkta bulutu geçmeye çalışıyor. Ben eşimin Bitcoin bütçesiyle de burada bir miktar risk dağılımı yapmışım. Şu anda fiyatı 14 dolarlarda. Bakın burada 3.80'leri falan görmüşüz. Bu bulut geçildikten sonra yukarı yönlü belli başlı hedeflerimiz var. Bakın 45 dolarlar var burada. Daha sonra çok dik bir düşüş yaşamış bu ve yine aynı diklikte yükseliş devam eder mi diye bakın burası 872 dolar. Şu anki değeri hemen hemen 15 dolar. Yani bunun buraya gelme ihtimali bilmiyorum. Gelir de diyemiyorum, gelmez de diyemiyorum. Kriptolarda maalesef bazı coinler 100x gidiyor, bazı coinler 140-150x gidiyor. Yani bu onun dönemin gelmesi olması lazım. O anda da güzel anlaşmalar yapıyor olması lazım. Güçlü bir ekibin olması lazım. Ve bu projenin de çok çok iyi reklamını yapmaları gerekir. O zaman neden olmasın, bu değerleri görebiliriz. Bakın şöyle biraz daha yukarıya alıyorum. Ta 2831'lere iğne atmış. Yukarı yönlü bir iğne, yani bir ara bu değerleri dolduracağını bize söyler. Söyler ama yapabilir mi bilemiyorum. Şimdi çok fantazi <laughs> yapmaya gerek yok aslında bakarsanız bakın şu bulutun bu hizalarından alabiliriz ki buralarda 1450 dolar demekte. Bunu ben bir tık daha aşağıya çekmişim. Hemen şöyle bir bakalım.
Ben bunu muhtemelen günlükte, ha evet, bu fitilin tam gövde kısmını baz almışım. Buradan itibaren bir çanak oluşturmuşum ama bu nokta bile 878 dolar. Gelir mi gelmez mi arkadaşlar? Gerçekten kestirmesi kolay değil. RWA projelerinin hani böyle bir hype yaşarlar mı? Yaşarlarsa bu bundan nasıl etkilenir? Tahmin etmesi zor. En kötü şartlarda ne yaparım biliyor musunuz? Ben buradan 2 tane 3 tane alır. Hani bütçemi çok üzmeyecek şekilde belki bir 50 dolarlık alım yaparız. Yani o da 3 tane coin yapar. Belki de bir 100 dolarlık alırım. Hemen hemen o da 6-7 tane coin yapar. Bunu sepetime bırakırım. Gözden çıkarabileceğim bir değer olur. Yukarıda hangi değeri getirirse de artık stopla gitmeye özen gösteririm. Ama ne zaman bu değer, yani bu 14-15 dolarlar kendini 3'e 4'e 5'e katlarsa diğer coinlerde olduğu gibi de onlardan %20, %20 kar almaya odaklanırım. Evet, bir diğeri OM. OM da çok güzel yerlerden geldi. 3 sentlerden geldi. Şu anda 3.90'larda dolaşıyor. Bakın bu haftalık bulutu güzel bir şekilde yol almış. Hani burada çizebileceğimiz de çok fazla bir şey yok. Eğer RWA'ları sepetime atıyorsam belki bundan da bir 50 dolar kadar alır sepetime bırakırım. Nerelere kadar çıktığına bakar. Oralardan tekrar bakın böyle hız kesmeye ve mumlar küçülmeye başlarsa o bölgelerde bir kademe daha kar almaya özen gösteririm. Daha yukarı gidecek olsa dahil ben kademe kademe kar almaya özen gösteririm. Sizlere de gerçek anlamda bunu tavsiye edebilirim.